Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bambaşka Biri dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Bambaşka Biri dizisinin yeni bölümünde Kenan odasındaki gizli kamerayı bulacak mı? Leyla babasının kendinden sakladığı sırrı öğrenebilecek mi? Leyla Kenan'ın katil olduğunu öğrenecek mi? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Kenan odasındaki gizli kamerayı bulacak ve babasından hesap soracak. Leyla şimdilik sırrı öğrenemeyecek. İleriki bölümlerde öğrenecek. Leyla Kenan'ın katil olduğunu öğrenecek. Ancak Kenan inkar edecek. Canım arkadaşlarım, benden bu kadar. İyi seyirler.
Really trying me, ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy, I need some silence please, you're all too loud, you don't speak quietly. Opinions violently thrown across every surface, it makes me nervous. Is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in, we got some work, man.
I just gotta get through, gotta get through.